Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sonic Adventure iki oynayacağız. Biliyorum eski bir oyun ama e, yine de e, gideri olan bir oyun, güzel bir oyun. Ben e, sizlerle aslında ilk bölümü bir oynamak istiyorum. Hemen istiyorsanız ilk bölüme geçelim. Hadi bakalım. Ardından tabii hikaye modunu da çekeceğim ben bu oyunun. Fakat şimdilik e, bir şöyle bir oynayalım biraz. Evet, Sonic görüyorsunuz burada. Biraz şöyle oynayacağım yani. Oyunda nasıl size öğretelim. Oyunda iki tane takım var arkadaşlar. Oyunda tak, iki takımdan birini seçip o oyunun, o karakterin hikayesine başlıyorsunuz. Tabii ben biraz ilerlediğim için ileriden devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere. Şu anda çok iyi görünüyor Sonic. Evet. Şu anda gayet güzel ya. O zamanların oyun olmasına rağmen gayet güzel ve ben e, oyunun şeylerini de en sona aldım. Ekranı, ekranı. Çözünürlüğü en sona aldığım için gayet güzel görünüyor oyun. Ee, nasıl çıkacağım? Ay, onu kıramadım. Hemen şunu, şunu şey yapalım. Onu. Abi ben biraz oyuna alışmam lazım ya. Vallahi oyuna alışmam lazım. Aslında şarkılar var da inşallah şarkılardan telif yemem. Telif yersem çok kötü olacak çünkü. Siz tabii şu anda çok fazla çok net duyamayacaksınız şarkıyı. Çünkü dediğim gibi çok da fazla telif yemek istemiyorum. Belki duyuyor da olabilirsiniz ama inşallah çok fazla duymuyorsunuzdur. Çünkü duyarsanız biliyorsunuz YouTube telif hakkı atıyor böyle şeylere. Evet. Ana. Oo! Güzel hareket yaptım bakın. Evet. Sonic devam ediyor. Bas Sonic bas. Bas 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 bas. Oo, hareketi kes abi ya baby. Of, <laughs> bana girdim. Oh. Benim burada en sevmediğim bölümler işte şu Knuckles'daki e, şeyler, elmas kapma bölümleri. Yani git elması bul, git yok şu elması bul, git şunu bul falan diyor. O hiç sevmiyorum o Knuckles bölümlerini. Çünkü sadece elmas arıyorsunuz. Başka bir şey yapamıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Evet. Haydi Sonic. Oha. Obala. Oyun çok iyi görünüyor ya. Hani çok iyi görünüyor, belki e, grafikler size eski gelebilir ama oyun bence gayet oynanabilir bir oyun. Hani indire, oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Paranız varsa oyunu Steam'den alabilirsiniz. E, ben ayrıca oyun bende e, arkadaşlar D L C olarak şey içeriyor. Sonic Adventure iki ve aynı zamanda Battle, Sonic Adventure iki Battle e, D L C'sini içerdiği için e, aynı zamanda oyunda D L C de o hani var. Evet. Bu şimdi bu kamyondan kaçmaya çalışacağız. Sonic kaç. Sonic kaç. Allah! Allah Ekber. Ah! Kaç! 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 Koş! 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 Kaç! Kaç! Kaç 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 kaç. Oğlum kaçamıyorum. Kaçamıyorum. <laughs> Allah'ım tüm şeylerini kaçırdım. Evet. Koşuyorum koşuyorum bitmiyor ya. Evet. Oho, adamın o kamyon kamyon G G. Kamyon G G oldu. Biz de bölümü tamamladık arkadaşlar. Evet, bakalım ne gelecek. Hadi geç şuraları, geç. Geç. Ne geldi? D. E işte.
No problem.
Evet arkadaşlar, hadi başka bölüme geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başka bölümlere geçmek istiyorum. Tails'ın bölümü var, ona oynayalım bir de. Sizlerle beraber hadi bakalım. Prison Lane oynayacağız. Bakalım. Ben buraları tabii oynadığım için biliyorum. Fakat bilmeyenler için oynayacağım. Evet, geberim. Oyunda normalde çok güzel şarkılar var fakat dediğim gibi e, telif yiyorum. YouTube çünkü en ufak şeyde telif atıyor. Videomuz o kadar emek verdiğimiz video çöpe gidiyor. Bir müzik yüzünden, bir müzik yüzünden yani. Bir müzik yüzünden telif yenilir mi arkadaş be? Evet. Belki istiyorsanız bunun serisini çekebilirim arkadaşlar. Oyunu isteğe bağlı çekeceğim. Şu anda sadece böyle oynayacağız. Kes, kes, patlat, patlat. Her yeri patlat. Patlatmadığın yer kalmasın oğlum. Olmuyor işte ya. <laughs> Boş. Ben şuraya gideceğim abim ya. Patlat.
Şimdi bakın asansöre biniyoruz. Oyunu P C'de oynuyorum arkadaşlar. E, gerçekten güzel grafiklere sahip. Normalde oyun Dreamcast'te özel çıkan bir oyundu. Fakat biliyorsunuz ki iki bin birde Sega iflas ettiğinden dolayı oyun, e, ardından hemen P C'lere, e, P C, işte Xbox, PlayStation iki gibi konsollara da çıkış yaptı. Çünkü Sega iki bin birde iflas etmişti. Yazık oldu onlara da ya. Mario'nun önünde patates gibi kaldılar. Sega'nın da hataları vardı tabii. Yoktu değil ama işte şanssızlık da biraz onların başını ağrıtmış işte. Arkadaşlar siz Sonic'te hangi karakteri seviyorsunuz yorumlara yazın. Bir de ben bir de anket bırakacağım. Oradan da üç karakter arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Ya da belki bırakırım. Belki de belki de yapmam yani. Şöyle vuralım. Oo. Yani böyle aksiyon bölümleri falan var arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ben bu bölümü çok oynamak istemiyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu şekildeydi video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.